Birisiyle karşılaştığın zaman ilk önce neye dikkat edersin?
Eee, benim dışımda insanlara nasıl davrandığına bakarım.
Evet, sen bir ha davranışlarına bakarım diyorsun.
Evet.
Hı.
Çünkü bana da yine
Oradaki beklentin de nezaket mi? Saygı mı?
Nezaket, saygı, üslup.
Asla kaş göz değil yani. Senin sevgilin var değil mi?
Yok. Var, var.
İsmi ne?
Ata.
Ata. Ata'yı gördüğün zaman sen önce davranışlarına mı baktın?
Evet. Gerçekten.
Allah bilir o da senin davranışlarına mı baktı? <laughs>
<chuckles> Evet abi. Hayır galiba, bilmiyorum. Tabii ki etkileniyor insan. Hani, güzellikle işte hani kaşımdan gözümden değil yine o benim duruşuyla, o da işte aynı şekilde ben de onun kaşını gözünü değil.
Önce bir dikkat çeker değil mi?
Onun bir duruşu, yaydığı enerji dikkatini çekiyor.
Boy, poz, kaş, göz. Bazen onlar olmasa da davranış biçimleri o kadar nazik, o kadar ince oluyor ki insanların kendini kaptırıp gidebilirsin öyle insanlara.
Evet.
Bu da çok kıymetli.